Mert eee, şey görüyor musun?
Görüyorum, onu izliyorum.
Soldan çıkacağım.
Abi bir kişi vurdum.
Ya buna da vurdu.
Çok güzel. Dur sen bandajını hiç harcama.
Helikopter abi, helikopter. İste helikopter.
Tamam.
Aa patladı.
Helal
Oğlum, oğlum ne kadar uzakmış o. Ananı s**eyim. Ben de diyorum niye gitmiyor?
Of birini çok güzel yedim Melih.
Ben de birine vurdum.
Geçmiş olsun.
İkimiz aldık abi burayı ya.
Aa gördüm. Bizim mi bu?
Ay başkası beni vurdu.
Atıyorum. Bu drop da olabilir gerçi.
Ben bir sigara
Aa patladı la. Yo yo yedi yedi canlı değil mi?
Ee, yanıyor şu an. Bir tane daha
Evet canlı canlı. Drop değil.
çıkıyor.
Tamam vuracağım. Helikopter aldınız mı?
Oldu.
Aldım aldım. Ya ben şu şey keseliği oynamak istiyorum. Bir gelmedi.
Beyler lojiyi kapın. Lojiyi kapın.
Full, sen full mermi getir.
Sen full mer getir.
Bahadır abi bana da gönderir misin abi davet sana zahmet.
Bak ben ben F on diyorum.
Ya şurası var.
F ondaki diyorum.
Şu markımı görüyor musun?
O da orası olursa daha iyi olur ama orada çok belli bir yer vururlar yani.
Mert oraya. Ha, ha or, ora, orası hiç olmuyor.
Olmuyor.
Ee, radyoyu aşağıdaki çöle atarız.
Yani burada olduğumuz zaman hem yolu görürüm, hem önümüzdeki hangarları, Sovyet base'i falan görürüz. Aradan da işte görebildiklerimi görürüm yani. En, yine en haritanın en ortası işte yani.
Tamam. Beyler şöyle kuralım e, radyoyu. Sol tarafa da sağ tarafa da e, sola T O V, sağa M G kurarız.
Biz tavuğu kuralım hemen ya.
İlk kipe bizimkiler insin ya ikisi.
Evet biz inelim ilk kepe.
Tamam abi.
Dürüt düt dürüt dü, dürüt düt dürüt dü, dürüt düt dürüt dü, dürüt düt dü, zart zart zort dürüdü dürüdü dürüdü.
Melih var ya Kaan'la birlikte.
Tam markıma koymam lazım radyoyu.
Bak şurası da olabilir Bahadır, ne diyorsun? Gerçi dur şuraya bir bakayım ya.
Biraz yaklaşsana.
Sana half half getireyim abi ya. elli elli.
Olur getir. Başka şeyler de kurarız. Kepi buraya verirse sap atarız.
Ne istiyorsan bir gidelim önümüze.
Hı hı, onun için şey yapmak istemedim, ateş etmek istemedim.
İyi yapmışsın canım. Oraya kesin piyade indirdi bu yavşak.
Halledelim abi. Abi bir kişi vurdum.
Alışırsın ya buna da vurursun.
Çok güzel. Dur sen bandajını hiç harcama.
Yo yo yo. Sen gelme gelme gelme. Helikopter abi, helikopter.
Helikopter vuramam ki.
İste helikopter var.
Aa patladı.
Oo.
Helal Mert.
Oğlum, oğlum ne kadar uzakmış o. Ananı. Ben de diyorum niye gitmiyor?
Evet.
Of birini çok güzel yedim Melih.
Ben de birine vurdum da ölmedi.
Asiktir patladım. Geçmiş olsun.
İkimiz aldık abi burayı ya.
Talil'deyiz ya. Kafa kafada oturtamadım ne kadar uzak olduğunu. Ondan garip geliyor.
Gitmedi sanıyorsun ama gidiyor bir süre sonra.
Hmm, ya bildiğin üç saniye dört saniye sürüyor gitmesi ya. Araç varsa görüşüm var benim ha baya. Aa gördüm. Bizim mi bu?
Ay başkası beni vurdu.
Bu bizim Bradley mi? Şurada.
İşaret abi.
Şu his bravo
Evet. Yok değil.
Yok değil abi.
Bravo'daysa değil.
atıyorum.
At abi.
Bu drop da olabilir gerçi.
Abi bir dakika abi, o orada bir tane şey var. Patlak araç vardı, olabilir belki. Neyse sen at.
Ben bir sigara içip geliyorum abiler.
Aa patladı lan. Yo yo yedi yedi canlı değil mi?
Ee, yanıyor şu an. Bir tane daha smoke attı, kaçıyor.
Evet canlı canlı. Drop değil. Tamam vuracağım. Ulan oradasınız a**ımı yanlış bilgi veriyorsunuz abi de.
Ben de göremiyorum ya. Düzgün.
Smoke attı. İlerlerse göreceğim. Duruyor sanırım olduğu yerde.
Ama şu an yanıyor, yanıyor, patlayacak.
Ha gördüm. Tamam attım bir tane daha. Patladı.
Helikopter abi.
Tamam.
Aynı yerden düşman helisi geçti Mevlüt.
Tamam gördüm.
Şu an iş yapıyor.
Fire effective guys. Be advised, be advised. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Abi çok net.
Aa hemen yanına indi lan.
Vurursun çok net.
Patlattı zaten bak. Şey yaptı, hasarladı.
Arkasına düştü.
Oh hadi be ananı. Ya kumun arkasında kaldı ya.
Bir daha deneyelim.
Dur dur kalkarken çakarım.
Tamam.
Hadi bir daha deneyeyim. Önünde şey var ya. Ondan gitmeyebilir. Yok abi kuma vuruyor. Ya vurdun mu?
Kuma vurdu abi.
Abi çok uzak ya.
Vuramadım.
Bunu e- ellemiyorum o zaman, bekleyeceğim. Ya tam ucu gözüküyor zaten. üç santim bir yer gözüküyor. Pervanesi gözüküyor. Hah kalkıyor şimdi. Bekliyorum kalkmasını. Hadi lan. Hadi lan. Abi inanılmaz. Kaçtı.
Yakından vurmak daha zor.
Abi yok. Ay sikeyim.
Önüne, önüne, önüne.
Vursana şunu. Ha o çocuğu seni s**eceğim belanı, bekle. Bize sıkıyor L M G ile. İş kişiselleşti beyler. Güzel kullanıyor çocuğum ha.
Aha.
Biri bize sıkıyor.
Ne oluyor lan?
Şeyden sıkıyor.
Gördüm.
Ee,
üç yüz on beş tarafında.
Dönüyorum.
B T R var aynen.
Nerede lan? üç yüz on beş.
Abi tam şeyde.
Gördüm gördüm gördüm.
İşaretleyeyim.
Şurada değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Oğlum işte. Ha o Commander lan bizim.
Abi sağ tarafta. Sağ tarafta abi.
Ha gördüm gördüm gördüm. Tamam çak, çaktım.
Evet aynen öyle.
Yedi.
Güzel, bir tane daha.
Yanımda sıkan kim lan?
Benimki gitmiyor oraya kadar.
Ya de sen de mi tavuk koydun? Sen atma lan.
Ne o abi işte bende enlem var ya.
Hayret bir şey ya.
Enlem var ya bende.
Yok, bir tane tavuk vurabiliyoruz.
Mert abi bende enlem var ya.
Sumo... Tamam tamam. Su smoke attı adam.
Çok zevkli, ben de sıkacağım paso.
Patladı.
Bravo abi. Bir tane daha bir şey geçiyor.
O helikopterli neyi var ya. Tam Red Baron bakayım. Red Baron vardı ya Nazilerde. Ünlü pilot.
Beyler biri e, şunu kazabilir mi? Commander bizden PlayStation
Onunla buluşacağız bir gün inşallah. Şu Bradley bizim. Bak ya.
O tankı patlatabilir mi?
<laughs> Tipe bak nasıl. Patladı patladı. B T R patladı. Yaralı aslan Bradley'miz geri geliyor. Şu heliko şu bizim helikopter değil değil mi?
Değil değil. Bir dakika
Değil.
Tam onu söyleyecektim.
abi. Değil değil değil. Patlat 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 patlat.
Tam onu söyleyecektim. Helal.
Helal.
Patladı.
Duydunuz mu? Helal.
Ben buradayım. Beni etkiledi. Backblaze anlamadım.
Mükemmelleştirmeye çalışıyorum aim'imi T O W'da ama böyle çok hızlı gidene atmak istiyorum.
Yok.
Ama diyorum bak bu T O W daha kötü bence. Diğeri daha iyi ya. NATO tarafının T O W'u daha iyi sanki.
East'te helikopter var.
Gördüm helikopteri, gördüm.
Tank verir misiniz bana?
Gördüm. Gördüm gördüm.
Furkan abi. Piyade var. Ee, aynen aynen.
Aa abi nasıl yemiyor ya? Nasıl yemedi? Yemedi.
Sniper.
Aynen.
İşaretleyin bir şey varsa tank da orada piyade falan vursun.
Charlie. Ne sıkıyor?
Tamam oğlum ne var orada ne var?
Piyade.
Oğlum bak diyorum, vuruyorum ben bu helikopteri, bir şey olmuyor ya. Biri bana sıkıyor.
Şeyde
Abi. Gördüm
Aynen,
elli iki, elli iki,
abi.
aynen sıkıyorum ona. Aynen sıkıyorum ona.
elli iki, elli iki, elli üç.
Vurdu beni. Nasıl vurdu ya?
Tamam ben alacağım. Ben kaldırıyorum hemen.
Mert e, sıfır altmış iki tarafında loji giriyor içeri gördüysen.
Tamam. Ben öleyim oğlum.
Ben
Heh. Bırak da bırak. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak.
bırak abi geç. Değiştir abi.
Söyle sıfır kaç?
Ha bak sıfır altmış ikiye bak loji hareket ediyor. Geriye doğru gidiyor vurursun.
Gördüm.
Abi. Aynen.
Çok güzel. Vurdum.
Bak yine yedi.
Patladı,
Vurdun vurdun vurdun
Ha patladı.
patladı,
Tamam.
patladı.
patladı.
Tamam. Oğlum o kadar o kadar uzak ki renderlamıyor.
Tank nerede beyler?
Laglıyorum, bir şey oluyor.
Abi helikopter şeyde altmış.
Onda bir kazar mısın?
Tamam.
Bakıyorum.
yetmiş beşe doğru gidiyor uzakta.
Ne olur ne olmaz.
Baktım gördüm. Çok hızlı.
Bizim elimiz değil o.
Bence hub'ı hiç harcamayalım abi şey yapalım ya.
Bekliyorum yemesin.
Tamam.
Oğlum iki bin yedi yüz var lan.
O zaman harcayalım.
Görüşünü engellemiyor değil mi abi sen peki?
Yok yok yok. Dördünü koydu.
Abi biraz böyle geriye doğru at da şey Mert abi engellemesin.
Patladı.
Vurdun abi. Mükemmel.
Evet. Meyve tabağı.
Ciddi şu sarı şeyin üstüne koymuş. Aptal herif.
Bana atış var.
Bana atıyorlar. Alsana şunu abi. Götüreyim şunu ya. Şuradan patlamasın.
Poyraz abi ben
Aha patladı koyayım.
Abi helal olsun valla.
Ha.
Helal helal.
<laughs> Ba- Oğlum var ya, yemin ediyorum mouse'u var ya bacağıma kadar çektim aşağı insin diye.
ben bir Moonmark'ıma bakıp
Masada yer kalmıyor, o kadar uzak ya.
Devam et kanka. Devam devam devam.
Helikoptere mi? Helikopter mi?
Yok, helikopter bizim.
Tamam, neye sık diyor?
Charlie, Charlie şey abi.
Loji varmış da ben göremiyorum.
Ha, gördüm.
benim yanımdan T O mu
Patladı.
Patladı.
geçti?
Patladı.
Aa evet, sana tov attı Emre biri.
Nerede lan?
Nereden atıldı bütün biliyor musunuz? üç yüz on beş, üç yüz otuz, üç yüz kırk beş.
Bu taraftan atıldı. Moonmark tarafından atıldı Bahadır abi.
Aynen.
Charlie mi?
Aynen benim tarafımdan geliyor geliyor bakın göründü. Bir, bir dakika o alçak uçuyor puşt. Aha bir yer D M. Benim önümde. Onu.
Geçti. Tüh.
Ah be, altından geçti lan.
Iskaladı abi.
Diğer D M nerede, işaretleyin.
Bir yer D M patlattım abi. Ha, helikopter şurada bak. Charlie'nin üstüne bak. Charlie'nin üstüne bak.
Tamam.
Helikopter şu Charlie'nin oraya indi abi.
Tamam. Bakıyorum oraya.
Abi bu kadar mermi yeter mi size? Ben biraz dolaşayım.
Patladı.
Teşekkürler abi.
Dolaş dolaş. Dolaş sen. Yeter bize. Sen mi patlattın Mert?
Ben patladım mı?
Evet evet.
Güzel. Düşmesinler de.
Tamam bir yer D M düştü abi, duydum bilmiyorum.
Abi hala piyadede var orada kırk ikide.
Charlie. Aynen.
Şuradan abi Charlie tarafından geliyor bir tane araç.
Charlie bakıyorum.
O tarafa doğru bir araç.
Gördüm gördüm gördüm.
Ha ben bu ibnelerin lojinin üstüne çıkıyorum.
Bu ıska olacak büyük ihtimalle.
Size buradan şey vereceğim, bilgi vereceğim.
R V S
Aha yedi anası s**tim be.
Durdu.
<laughs> Anası s**tildi.
Helal olsun.
Helal helal.
Bize sallıyorlar abi.
Aha biri sıkıyor biri. Oğlum o kadar uzak ki bende patlama çok sonra gözüküyor ya.
Bir araç var.
Loji gidiyor abi. Loji gidiyor.
Nerede nerede nerede?
altmış dört, altmış beş.
E,
yetmiş
altmış dört.
altmış beş, altmış
beşe doğru gidiyor.
Gördüm,
altı.
yetmiş beş.
attım. Birazdan s**ecek. Aha.
Abi tank.
Vay amına koyayım.
Abi tank.
Bu nasıl
altmış.
Loji, loji patladı.
olabilir ya?
Loji patladı.
He bizim tankmış o, pardon, bizim tankmış.
Loji patladı.
Bizim tankmış.
Ee, şeyli eleman beni gördü ya.
Bekle abi, bekle abi.
Mert sen <laughs> her sıktığında ben yaralanıyorum.
Niye lan?
Onu diyorum. Arkasında durunca hasar alıyorum.
Ha, unutuyor mu ha?
Ben de unutuyorum hep.
Götten şey çıkıyor, alev çıkıyor ha.
He, unutuyorum hep.
Abi Loji.
Abi.
Abi Charlie Loji.
No, North,
Charlie Loji.
sıfır kırk üç
Northwest, Northwest, Northwest.
kırk bir.
Gördüm.
takıldı şu an.
Takıldı evet, acil sallaman lazım.
Valla çok bağsızlık, bağsızlık bu artık takıldı.
Abi Northwest'ten arkamıza Logi geçiyor.
<laughs> O oradan çıksa vuracağım da çıkmıyor bir türlü. Aha B T R geldi.
Çok güzel abi, motor abi.
Oo,
ah vurmadım galiba. Vurdun mu?
Vurmuşsun abi, smoke atıyor.
Tamam.
Ana ne yaptın?
Görüş yok.
Yanımıza, yanımıza şey geldi. Yanımıza biter geldi.
Gördüm gördüm anasını.
Abi, şeyde.
Manyak mı lan bu herif?
yüz yedi ile Tamam,
ya.
patladı.
Abi herhalde.
Ben değil ben değil, tanklar patlattı. Manyak mı oğlum bu herif? <laughs>
Beyler arkadaki lojiye ne oldu?
Pardon pardon.
Dur dur ben kaldırırım ben kaldırırım.
Ve benim markım Dertlendi.
Kirpiyi gördüm şurada. İnşallah bizim değildir ya.
Aga.
Patladı. Kirpiydi değil mi o, bizim değil değil mi?
Abi yok.
Kirpi düşmandı.
Tamam.
Devam devam ben onu ya.
Tamam.
Ben düştüm.
Şu, şurada bir helikopter. kırk altı biz değil değil mi helikopter? elli.
Bizim havada helimiz var mı bakalım? Var abi
Taraftaki biliyorsun o bizim heli abi.
Tamam atıyorum.
Tank marklandı. Çok yakın. Görebilirsin belki Mert abi.
Aynen orada.
Ah nasıl kaçtı o ya. Ah be erken sıktım.
Bir dakika ben kilitlendim.
Aha patladı.
Aha.
E, hayır patlamadı.
Vurdum, havada
Aa nasıl patlamadı lan?
Ha patlamış.
Alttan mı yedi?
Patladı ha.
Patladı mı?
Bence patladı.
Abi bence, Patlamadı gözüküyor, yok.
Şimdi patladı.
Şimdi patladı.
Yes.
Şimdi patladı.
Patlattım lan.
Tebrikler.
Hayır tova nasıl patlamadı, o çok ilginç.
Bir çarptı ama değil mi? Ben gördüm demeci çünkü.
evet, Evet abi.
Ee, sen içerideki sürücüyü öldürdün Mert.
şey, Bence lastikler gitti abi.
Ha. Alt altı ha, ha, tam böyle zıpladığında gelmişti. Belki alttan alttan bir yerden vurdular.
beş kırk beş abi görüyorsun bak.
Gördüm.
O soldaki bizim değil şu andaki.
Evet soldaki düşman. Ben bandajlarım Kaan seni istiyorsan.
Yok ben bandaj atıyorum abi ya.
Tamam.
Patladı.
Güzel.
<laughs> Bu iyiydi baya.
Adamlar G G yazdı. Ticket'ları çok az büyük ihtimalle.
Lan yirmi sekiz milyar ticket'ı biz sildik zaten.
Şu öndekiler e, alan alırsa ticket'ları artacak. Devam edecek oyun.
Kalsınlar devam etsin ya. Sabah aha bitti.
Killeri keselim şimdi bakalım ne olmuş.
yirmi dört kilo.
Oo, yirmi dört.
<laughs> Nice.
Gayet güzel.
İyi iş yaptık.
Uh, to anybody I team killed, it was all part of the plan.
Ya susun konuşma.
Dude, we're British, not American. Come on.
Uh, good game.
Get away with
Well, Anglo Anglos. What, what, what are Anglos?
Nice.
Güzel oyundu abi, elinize sağlık.
Güzeldi, eline sağlık.
Oğlum.